Evet, herkese günaydın. Bu haftanın da sağlık haberleriyle yine birlikteyiz. Bu hafta nelerden konuşacağız? Kadınların e, kalp hastalığı riskinden konuşacağız. Başka neler var? Depresyondan, soğuk duş almak lazım. Ondan biraz bahsedeceğiz ve yine özellikle obeziteden bahsedeceğiz ve gençlerin obez olmasının ileride nasıl problem yarattığından biraz konuşacağız sizlerle. Evet, şimdi yavaş yavaş herkes gelmeye başladıysa, sesimiz iyiyse, görüntümüz iyiyse şöyle bir bana emoji gönderin lütfen. İşlerin yolunda olduğunu anladıktan sonra da hemen başlarız zaten. Ee, şu andan itibaren bize katılanlar var, görüyorum. Sevgili Asya, Latife, Müzik Evreni, Melek, Sevil, Betüş, herkes buraya gelmeye başladı ve Balıkesir'den de Cihan bize katıldı. Ee, çok teşekkürler. Evet, tamam, bunu da aldıktan sonra devam edebiliriz. Bu arada hemen e, yan tarafta gördüğünüz, şurada gördüğünüz bu haftanın videosunu da koydum. Bu hafta biliyorsunuz özellikle elektronik sigaralar, sigaralarla ilgili bir video yapmıştık. Ee, bilmiyorum aranızda kullanan var mı? Ama e, o, o konuda da ilgili böyle bir üzerinden geçeriz isterseniz. Şimdi hemen birinci haberle başlayalım. Bu haber e, kadınlarla ilgili bir haber. Diyor ki eğer kadın ve erkeklerin kalp krizi sonrasında hayati risklerine bakarsanız kadınlar biraz daha riskli diyor. Yani bir kalp krizi sonrasında maalesef kadınların ölüm riski daha yüksekmiş. Aman gözünüzü seveyim kadınlar, kendinize iyi bakın. Çünkü neden? Hep şöyle bir hani inanç var ya, işte kadınlarda kadınlar östrojen nedeniyle korunurlar, dolayısıyla efendim kalp krizi riski daha düşüktür falan. Evet, yani bir miktar doğru tabii ki bu. Hakikaten kadınlar menopoza kadar östrojenin etkisiyle biraz daha kalp krizinden ve kalp hastalıklarından korunmuş oluyorlar. Ama bu algı o kadar gelişmiş ki göğüs ağrısıyla hastaneye başvuran kadınlarda acaba kalp krizi mi geçiriyor diye düşünen doktorların sayısı bile az. Çünkü genellikle hep şöyle diyor. Ya kadın ya da o yok yok o göğüs ağrısı kalpten değildir falan. Çok atlanan bir hadise bu. Dolayısıyla sizler de lütfen dikkatli olun. Ee, özellikle kadınlar dikkat etsin kendine. Ee, evet, bir sürü gelenler var. Şimdi ben yavaş yavaş şu şeye de geçeyim. Bizim diyalog kutumuzu da açalım. Sohbet kutumuzu da açalım yan tarafta. Ben bir yandan sizleri gördüm ama onlar da ekrana yansıyor şimdi. Evet, e, artık <laughs> gö- gördüğüm kadarıyla Türkçe öğrenen yabancı takipçilerimiz de var. Mesela Isabella van Kovenberg. E, günaydın hocam demiş. Artık Türkçe yazmaya başladılar. <laughs> E, gerçekten Ee, ve diyor ki Blake de love your presentation but hoping for English translation. I hope that I can do some English presentation sometime, but it's really not very easy to do the subtype, subtitles in English. But nevertheless, I hope that artificial intelligence will help us in uh, you know, translating, as having a simultaneous translation as as we speak actually. So I hope so. And anyway, uh, even though you don't understand Turkish, you're joining us this time and every time. So thank you very much for all the viewers from different parts of the world. Um, şimdi efendim bugün başka neler konuşacağız? Tabii ki sizden gelen sorular var. Mesela Süreyya diyor ki geçmeyen idrar yolu enfeksiyonu var. İki kutu antibiyotik kullandım, geçmiyor. Şimdi bu özellikle bakın şu çok önemli. Yani bir hastalık ilaç kullanmanıza rağmen geçmiyorsa burada altta yatan bir neden vardır. Normal şartlar altında bir basit bir idrar yolu enfeksiyonu, hele de antibiyotiğe, o antibiyotiğe dirençli bir bakteri tarafından oluşturulmadıysa antibiyotik tedavi sonrasında geçmesi gerekir. Dolayısıyla burada antibiyotikle geçmeyen enfeksiyonun nedeni bir şu olabilir. E, bakteri kullandığınız antibiyotiğe karşı dirençlidir. Yani siz antibiyotik alsanız bile özellikle o bakteri üzerinde etki göstermiyor olabilir. Dolayısıyla da geçmiyordur. İkincisi, aldığınız doz yetersiz olabilir. Bu önemli problemlerden bir tanesi. Dolayısıyla bu tür durumlar için mutlaka doktorunuza tekrar bir başvurun. Belki yeniden kültürü yapmak gerekebilir. Veya şöyle bir hadise vardır. Mesela bütün enfeksiyonlar için geçerli. Kaynağı kontrol altında tutamıyorsunuzdur. Yani aslında antibiyotik o bakteri için uygundur, uygun dozdadır, etkilidir. Ama siz enfeksiyonu tam yenerken bir enfeksiyon kaynağı varsa, örneğin işte bir böbrek taşı vardır, onda alıyordur, yeniden yayılıyordur ve idrar yolu enfeksiyonu oluyordur. Dolayısıyla bu noktada hani belki doktorunuzla tekrar görüşmenin faydası olabilir diye düşünüyorum. Özellikle tabii kadınlarda idrar yolu enfeksiyonu daha sık oluyor. Neden? Çünkü şimdi biliyorsunuz idrarlar böbrekte oluştuktan sonra e, idrar yollarıyla mesaneye geliyor. Ondan sonra da bizim mesaneden sonra üretra dediğimiz bir idrar yolu daha var. O idrar yolu kadınlarda daha kısa. Dolayısıyla enfeksiyonun e, vajinal bölgeden, vulvadan, dudaklardan bulaşması ve idrar yolu enfeksiyonuna neden olması daha kolay. Ha, bunun yanı sıra bazı açı değişiklikleri, mesane, mesane ve idrar yolu açısının değişmesi, e, idrarın geri kaçması, hani nasıl hep varis için reflü diyoruz ya, bazen bu tür durumlarda da e, enfeksiyonlar tekrarlayıcı olabiliyor. Dolayısıyla burada çok ciddi bir üroloji değerlendirmesi yapılması gerekir. Çünkü sürekli antibiyotik kullanmak bir zaman sonra sizin bağırsaklarınızın dengesini de bozacak, oradaki mikropların dengesini de bozacak ve sağlığınızı tehdit altında bırakacaktır.
Ee, şimdi sorulara şöyle bir bakarken başka neler var diyorum. Ee, Özkan midem bulanıyor, bayılma hissi oluyor. Belki tansiyonla ilgili olabilir bu arada. Bakıyorum. Ee, şöyle aşağı doğru iniyorum. Ben bu arada konuşurken tabii şeyler de geldi. Alzheimer'da kadınlarda daha çok görülüyor diye duymuştum diyor, diye ekliyor Evren. Ondan sonra hmm, tekrar videolarda altyazı eklenebilir hocam dedi Cüneyt. Evet Cüneyt, çok haklısın da işte onu hani kolay bir şekilde halletmem lazım. Çünkü hakikaten e, bazen zorlanıyorum o işleri yapmakta. Hani videoyu e, editing yapmak bile, kurgusu bile bazen bayağı zaman alıyor. E, dolayısıyla hani belki şeyler denedim doğrusu. Microsoft'un biliyorsun Azure diye mesela bir servisi var. Orada böyle otomatik çevirme yapıyor. Sen yüklüyorsun falan ama çok böyle birebir olmuyor. Çok da güzel olmuyor doğrusunu istersen. Ee, Aysel de diyor ki benim tiroidlerim çok çalışıyor. Graves tanısı kondu. yedi yıldır ilaç kullanıyorum. iki ayda bir kontrole gidiyorum. Brezilya cevizi aldım. Günde bir tane yiyorum. Hashimoto için iyi diye duydum. E bir bak bakalım yani faydasını görürsün umarım. Şimdi bir sonraki habere gelelim. Bu da önemli. <clears throat> E, tabii son dönemlerde gittikçe bizler daha fazla böyle işlenmiş gıdaları tüketmeye başladık. Özellikle büyük şehirlerde yaşayanlar işten geldikten sonra daha böyle kolay olduğu için bazen işte işlenmiş gıdalardan yapılmış yiyecekleri tercih edebiliyoruz. Ee, uğraşmak istemiyoruz, yorgun oluyoruz. Zaten bir, bir buçuk saat, iki saat trafikte geçmiş oluyorsun. Otobüste bir buçuk saat geçmiş oluyor, metroda geçiyor vesaire. Tabii eve gelince insan bazen zorlanıyor. Daha böyle işte hadi dışarıdan söyleyelim falan diyorsun ama özellikle aşırı işlenmiş gıdaların depresyon eğilimini arttırdığı ortaya çıktı bu hafta. Ee, Avustralya'da yapılmış bir çalışma ve diyor ki sen ne kadar işlenmiş gıda tüketirsen o kadar depresyon riskin artıyor diyor. Dolayısıyla burada biraz daha dikkatli olun. Hani işlenmiş gıdaları sadece biz hep böyle şey için konuşuyoruz. Kalp hastalıkları için konuşuyoruz, damar tıkanıklığı için konuşuyoruz, şeker için konuşuyoruz ama gördüğünüz gibi psikolojimiz üzerinde bile etkisi var. Çünkü muhtemelen hani işte bağırsakların e, o bakteri dengesi bozulduğu için, lifsiz beslendiğiniz için, çünkü ultra işlenmiş gıda dediğiniz zaman ağırlıklı olarak lif çok zayıf bir gıda tipinden bahsediyorsun. Dolayısıyla bağırsaklarındaki bakterilerin işte boz, e, dengesi bozuluyor, serotonin dengesi bozuluyor vesaire. O yüzden çok bunları tercih etmeyin diyorum. E, ikinci, özür dilerim, üçüncü haberimiz bu şeyle ilgili. E, cold Soğukla ilgili bir çalışma. Şimdi hatırlıyor musunuz? Eğer bilmeyenler varsa lütfen kanaldaki videolara girip baksınlar. Orada şeyden bahsetmiştik videoların bir tanesinde. E, soğuk duş almanın aslında yararlı olabileceğinden bahsetmiştik. Kısa süreli mesela normal banyonuzu yaptıktan sonra kırk saniye, bir dakika, tabii ki bunu zaman içinde uzatabilirsiniz. Böyle soğuk bir duş almak vücut için oldukça yararlı. Özellikle uzun yaşamda oldukça faydası olduğu düşünülüyor. Çünkü bizim aslında doğarken var olan iki tip yağımız var diye düşünebilirsiniz. Kahverengi yağ ve beyaz yağlar diyelim. Kahverengi yağlar zaman içinde azalmaya başlıyor. İşte soğuk duş bu kahverengi yağ kitlesini arttırıyor. Bu kahverengi yağ kitlesinin artması da zayıflamadan tutun da bütün hastalıkların önlenmesine kadar çok etkili gibi görünüyor. Dolayısıyla bu noktada hani soğuk duş e, faydalı gibi görünüyor açıkçası. Ama şunu eklemek lazım. E, bu çalışma diyor ki özellikle erkeklerde bunun etkisi daha yüksek ve kahverengi yağ dokusunu arttırmak için eğer duş alacaksan diyor bunu sabah erken saatlerde yap. Önemli verilerden bir tanesi. Yani ben bunu nasıl yapacağım dersen sabah erken saatlerde aldığın duşa bitirirken bir soğuk böyle titreteceksin kendini. Evet, böyle bir şey var. Ee, önerisi var bilimsel çalışmaların bu hafta. Dediğim gibi lütfen şeyi izleyin. Bizim e, videomuzu da izleyin. Şöyle ben bir suyumu da alayım. Evet, bir tane daha şey geldi. Şimdi, şimdi bir bildirim geldi de şuradan arkadaşlar. Ee, gene bir taklit hesap çıkmış. Aman ne olur inanmayın bu taklit fake hesaplara, rica ediyorum. Ee, hatırlayın zaten Instagram'da da paylaşımımı yaptım. İşte iki üç tane hesabım var. Bir, Prof Dr Murat Aksoy. Ne alt çizgisi var ne noktası var, hiçbir şey yok. Prof Dr Murat Aksoy var. Varis Kliniği var. Bir de Kay Kolajen var. Kedi ve köpekler için kolajen sayfam var. Onun dışında başka bir sayfam yok. Lütfen e, diğer şeylere inanmayın. Siz de, size para isteyebilirler vesaire vesaire. Bu arada haber demişken şöyle bir haberi de gördüm. Şimdi e, artık bütün hava yollarında şey var ya, işte hani bavul sınırlaması var. Kabine alacağın bavullar yedi kilo olmak zorunda. İşte sen yirmi kilonun üzerinde bagaja daha fazla veremiyorsun falan. Avustralya'da şöyle bir hadise olmuş. E, kadıncağızın bir tanesi Ağır gelince kıyafetler, bavulu ağır gelince ne yapmış biliyor musun? Altı kat üstüne giymiş ve uçağa öyle binmiş. Ama maalesef orada çok başarılı olamamış. Çünkü bir kandırmaca yaptığı için altmış dolar mı yetmiş dolar mı ne Avustralya'da para cezası <laughs> kesilmiş buna. Ama kadının bir fotoğrafı var, yani buradan maalesef gösteremiyorum ama kadının fotoğrafı çok komik. Böyle üst üste giymiş. Acayip komik bir fotoğrafı vardı. Ee, siz de bilmiyorum hani bunu yaşıyor musunuz? Uçağa binerken böyle şey endişesi yaşıyor musunuz? Hani ağır oldu falan. Eminim yaşıyorsunuzdur. Ee, bunu denemeyin yani, cezası varmış, bilginizde olsun. Şimdi Berna diyor ki hocam soğuk denize bile giremiyorum. Soğuk değil de soğuğa yakın ılık oluyor. Berna açıkçası ben de öyleyim. Soğukla aram hiç yok ama hiç yok yani gerçekten. Ee, ama valla faydalı öyle görünüyor. Esasında vücudu strese bırakmak, yani vücutta biraz stres yaratmak faydalı. Onu unutmayın. Yani açlık da aynı şekilde. Sıcak da aynı şekilde bu arada. Yani hamam ve sauna da oldukça faydalı. Buz banyosu e, öneriyor musun diyor Enes. Buz banyosu ya şöyle yapabilirsin, yani kısa süreli bir şey yok. Çok kriyoterapi denen bazı şeyler var böyle. E, soğuk tedavileri de var. Kriyoterapi değil de yani soğuk tedavileri diyelim. Bunlar yapılabilir. Yani hakikaten faydalı gibi görünüyor bu arada vücut e, uzun yaşam ve sağlıklı yaşam açısından. Irmak diyor ki düzenli soğuk duş alsam hızla bunalıma girerim hocam. E, ya sıcacık duş insanı mutlu ediyor. E, kesinlikle öyle. Özellikle akşam bunu yapmayın zaten. Çünkü akşam uykunuzun kalitesinin bozulmasını istemeyiz. Akşam duş alacağınız zaman daha sıcak olanları tercih etmelisiniz. Cüneyt, hocam zeytinyağlı yemekler, kelle paça, kuru fasulye, pilav gibi ürünler var. Bunlar da paketlenmiş gıda kategorisine girer mi? Onun içeriğine bakmanız lazım. Eğer e, içindeki koruyucular çok fazlaysa, e, yani bunlar tam paketlenmiş gıda, evet bunlar paketlenmiş gıda da aşırı işlenmiş gıda grubuna girmez. Yani aşırı işlenmiş değil, işlenmiş gıda grubuna girer. Ee, orada şöyle dikkatli olmak lazım. Mesela uzun süre konservede kalmış ürünlerde o konservenin iç tabakasını örten e, ma- maddenin içindeki kimyasallar yemeğe karışabiliyor. Bunu geçen konuşmuştuk, hatırlıyor musunuz? E, şöyle bir video var e, benim yaptığım. E, fark etmeden evimize soktuğumuz zehirler. Mesela konservelerin içinde öyle bir madde var. Onu dinlemenizi ve izlemenizi tavsiye ederim. Özkan diyor ki kaval kemiğim neredeyse dizimle bağlantısını koparacaktı. M R yerine röntgen çekip gönderdiler. Ağrı ve şişlik yok ama sol dizimin dış yan bağından bir kayma var. Bir buçuk yıldır böyleyim. Kopma var mı? Kopma olduğunu ben de tahmin etmiyorum ama M R çekmekte gerçekten fayda olabilir. Tabii muayene sonuçlarına göre.
Ee, başka karaciğer, evet, günaydın Murat Hocam, bende karaciğer yağlanması var. Ev doktorum bana bol yürüyüş, diyet ve deve dikeni tohumu önerdi. Sizin fikrinizi öğrenmek istiyorum. Esma, şöyle söyleyeyim, bir iki hafta ne olur sabret. Şu anda tamamen karaciğer yağlanması üzerine okuyorum. Ee, hatta şöyle söyleyeyim, hani bu hafta olacaktı fakat bu hafta seçim olduğu için daha böyle hani sakin bir videoyla pazar videosunu paylaşmak istiyorum. Ee, bir sonraki hafta karaciğer yağlanmasını şey yapacağız, konuşacağız. Karaciğer yağlanmasında şu noktada en önemlisi de bence şekerden uzak kalmak, özellikle de fruktozdan uzak kalmak, onu söyleyeyim sana. Ee, Ayşe diyor ki bu ara e, bu aralıklı oruçla kahve içme alışkanlığı yaptım ama bu ara kahve içtiğimde mide ağrısı oluyor. E, e, o zaman içmeyeceksin. İçmeyeceksin. Yani şöyle bir mideni dinlendir. Su veya bitki çayı içebilirsin bence. Atilla günaydın. Şimdi ışığımız gitti. Neden acaba durduk yere ışığımız gitti? Elektrikler mi gitti bilmiyorum. Evet. Ve bir sonraki habere gelelim. O da gençlerle ilgili arkadaşlar. Şimdi bizi on yedi ile yirmi dokuz yaş arasında takip eden kitle tahmin ediyorum çok. Ee, olanlar var mı? Bir göreyim bakayım. on yedi yirmi dokuz yaş arası. Parmak kaldırır mısınız? <laughs> Şöyle, şöyle bir çalışma yapıldı. Bir İs- İsveç'te yapılan bir çalışma var. Diyor ki on yedi ve yirmi beş arasın, yaşları arasında e, her yıl bir kilo alan erkeklerde, Pınar yirmi beş misin sen? <laughs> Ay, tamam, Cihan gördük. Özkan galiba. Tamam. Müzik evreni sınıra yaklaşmış. Ruhum yirmi beş. Olur neyse, bir de zaten erkekler için arkadaşlar. Pınar sonuçta hissettiğim yaştayım diyerek bana bir gol attı. <laughs> Süper. Harika. Ama şunu söyleyeyim, yani on yedi yirmi beş yaşları arasında erkekler için söylüyorum. Eğer kiloluysanız kans, pro, ileride, ileride prostat kanseri olma riskini yüzde on üç civarında arttırıyormuş bu. Dolayısıyla daha erken yaşta bile kilonuza dikkat edin diyorum. Ez cümle o yani, onu söyleyeyim size. Lütfen e, bunda biraz dikkatli olun. Erkekler, bu eminim şimdi bu çalışma çıktı ya, bu arada hep bilimsel çalışmalar öyledir. Şimdi bu çalışma çıktı ya böyle. E, başka bir grupta bir an hemen şeye bakar, meme kanseri riskine bakar. Acaba işte bu yaşlarda Kilo alan kişilerde meme kanseri riski artıyor mu diye bakarlar. Ee, onu da görürüz. Umarım artmıyordur ama demek ki buna dikkat etmek lazım. Yani önemli konulardan bir tanesi bu. Bu haftanın haberleri bu kadardı arkadaşlar. Ee, belki böyle çok hani şey olmayabilir. Hani popüler haberler olmayabilir diye düşünüyor olabilirsiniz ama bence önemli veriler vardı. Şöyle özetlemek gerekirse bu haftanın haberlerinin üzerinden bir geçelim. Birincisi, bir kalp krizi sonrasında kadınların ölüm riski erkeklere göre iki kat daha fazlaymış. Bilimsel çalışma bunu söylüyor. Aşırı işlenmiş gıda tüketenlerde depresyon riskinin daha yüksek olduğunu gördük bu hafta. Uzun yaşam için eğer soğuk duş alıyorsanız bunun erkeklerde daha faydalı olduğunu gösteriyor bu haftanın çalışma sonuçları. Ve aynı zamanda erken saatlerde eğer soğuk duş alınırsa daha etkili olduğunu gösteriyor. Ve yine on yedi yirmi dokuz yaşları arasında kilolu olan erkeklerde prostat kanseri riskinin daha yüksek olduğunu gördük. Bu hafta hep beraber bilgilerimizi böyle bir yenilemiş olduk. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Ee, yayını kapatmadan önce şöyle bir bakalım neler var neler yok diye. Evet. Kızılcık suyu kullanın idrar yolu enfeksiyonu için ama antibiyotiğinizi ihmal etmeyin. Tiroid de konuşalım. Tamam. Beyin tümörü geçirmiş Derya, geçmiş olsun. Kulağım duymuyor, ne yapmalıyım? Ee, Derya'cığım orada acaba hani duyma siniri hasar gördü mü? Hani tümör belki de bazen onun içindedir. Feda etmek gerekebilir bazen. Ee, onunla ilgili olabilir. Onu ancak kendi doktorun bilir açıkçası. Evet efendim, bir haftanın daha sonuna geldik. Gelecek hafta yine canlı yayında görüşmek üzere diyorum. Pazar videosunu tabii ki paylaşacağım ve pazar günü lütfen herkes sandığa gitsin. İhmal etmeyin, oyunuzu kullanın ve ülkenin geleceği hakkında fikrinizi böyle mühürle oraya vurun. Evet, gelecek hafta canlı yayında görüşmek üzere. Her zaman olduğu gibi yeni bir videoda, yine bir videoda görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.